Sahi mi Hüsam? Sahi mi bu haber? Tanıyor muyum evleneceğin kızı?
Tanımaz olur mu canım, bizim hizmetçi.
Aa, ne diyorsun Hüsam, aman Allah'ım!
Ne var ne olmuş, beğenemedin mi?
Yok canım, yok canım, yok yok.
Ne oluyorum ben?
Ayol tebrik ederim Hüsam.
Hinci bir kere bu iş nikaha kadar seninle benim aramda kalacak.
Seninle benim aramda.
İkincisi kızın ailesini derhal tahkik et. Ailenin herhangi bir arızası yoksa kızı gidip hemen isteyeceğin anlaşıldı mı?
Başım üzere Hüsamcığım, başım üzere.
Öyleyse hemen yola koyul, tahkikata başla.
Hemen şimdi, hemen.
Hemen inci.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8...
Ne yapıyorum ben?
Hiç takvime bakıyorum, 20 gün oldu mu diye, yani bugün uğurlu gün mü değil mi diye. 17, 18, 19, 20!
Neyin uğurlu günüymüş?
Uğurlu günmüş, çok uğurlu günmüş. Bundan daha uğurlu gün olamaz. Görürsünüz hepiniz gününüzü, görürsünüz hepiniz gününüzü.
Nen var kızım, keyifsizsin.
Yok bir şey baba.
Hanım, şu musibeti bırak da hiç değilse sofrada benimle meşgul ol.
Şinşillayı kıskanıyorsun değil mi? Halbuki zavallı hayvan hiçbir zaman şefkate bu kadar muhtaç olmamıştı. Tasmasının haciz edileceğini hissettiği günden beri o kadar bedbaht ki.
Sen onu bırak hanım. Hizmetçiyle valinin aylığını nasıl vereceğiz onu düşün.
Avrupa'dan aldığın platin ayakkabı çekiciğini satarsın.
Sahi, onun platin olduğunu haciz memurları fark etmediler.
Sıdıka hanımefendi teşrif ettiler.
Yasemin, utanmıyor musun yaptıklarından?
Sıdıka teyze...
20 gün doldu, onun için içimi iyice boşaltacağım. Feroş, senin kızın sizden gizli meçhul bir nikah kıydıktan sonra Kelle Hüsam'ın evinde hizmetçilik yapmaya başladı. O da yetmiyormuş gibi şimdi de Hüsam'ı ayartmış. Kelle Hüsam'la evleniyormuş.
Baba, babacığım ben sadece Hüsam Bey'in oğlu Erol'la nikahlıyım.
Ne? Ne?
Babacığım çok seviyorum Erol'u. Onunla ayrılmamın imkansız olduğunu bugün onunla kavga ettikten sonra daha iyi anladım.
Al,
Babacığım çok seviyorum Erol'u.
tabancamı verin. Verin tabancamı.
Babacığım, bey yapma ne olursun, ayağını öpeyim ya.
Bırakın beni, bırakın diyorum.
Bey yapma.
Nerede, nerede tabancamı, öldüreceğim onu. Ellerimle öldüreceğim. Tabancam, tabancam.
Erol, Erol benim canım, Yasemin. Bana kırgın olduğunu biliyorum Erol. Bütün kabahat bendeydi biliyorum. Sinirlerim bozuk olduğu için ne dediğini bilmiyordun Erol. Bilmeyerek, istemeyerek kırdın beni. Seni affedebilirim. Artık hep senin yanında olmak istiyorum sevgilim. Birbirimizi deli gibi sevdiğimizi, evli olduğumuzu, her şeyi anlattım bizimkilere. Gizleyecek hiçbir şeyimiz kalmadı Erol. Erol?
Ne var lan, ne oluyor? Basıldık mı, ne işi var burada?
Pencereyi karıştırdım efendim. Vallahi pencereyi karıştırdım.
Tencereyi mi karıştırdın? Kız o ne demek? Yoksa aşkıma mukabele etmeye mi geldin?
Yok, pencereyi karıştırdım, pencereyi.
Oğlum! Seninle evleneceğimi Erol'a da söyleyince daha bir rahat ettim. Artık bu işin lamı cimi kalmadı.
Baba! Baba!
Ne var lan gecenin bu saatinde?
Senden konuşmaya geldim.
Çık lan, gene ne istiyorsun benden?
Ne? Senden artık her şeyi açıkça konuşmaya karar verdim.
Oo, ne istiyorsun lan gecenin bu saatinde?
Sana söyleyecek o kadar çok şey var ki.
Bu saatte ışık bir yanar, sarf edilecek paraya yazık. Hadi git yat.
Bana bak baba, bugün evleneceğini söylediğin kızın benim karım olduğunu biliyor musun?
Abo, sabah senin karın.
Sabahat değil, Yasemin.
Sabahattin Yasemin.
Sade o kadar da değil, şunu da artık öğren. Yasemin Muzaffer Birman'ın kızı.
Sabahat Muzaffer Birman'ın kızı.
Sabahat değil, Yasemin!
Sabahattin Yasemin. Abo!
Ben karımı buraya Muzaffer Bey'le aranı bulmak için getirdim, sen ona göz koydun. Yani karıma.
Abo, Allah beterinden esirgesin.
Başka zaman olsaydı bu işi kan temizlerdi.
Zaman o zaman diğer oğlum, zaman zaman diğer.
Ha? Bak, iyi dinle beni. Kayınpederimle arandaki o münasebetsiz husumet yüzünden nihayet karımla da kavga ettik. Dinle baba. Derhal Muzaffer Bey'in bonolarını geri götürüp hacizden vazgeçeceksin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı oğlum, amanın anlaşıldı.
İkincisi, bir daha öz gelinin olan Yasemin'e kötü gözle baktığını görürsem seni öldürürüm.
Öldürürsün, vallahi öldürürsün. Hadi geç yat yavrum, aslanım. Malım mülküm senin olsun. Hadi yavrum, hadi. Oo.
Bir kalk, kalk kız, kalk da kaç buradan. Başım derde girecek, kalk. Allah rahatlık versin oğlum.
Baba.
Yavrum.
Beni affet baba.
Amanım.
Ha? Baba! Senin kaç ayağın var?
İki.
Bunlar ne?
O iki deresi de arka ayaklarım yavrum.
Öyle mi? Karım babamın yatağında.
Tencereleri karıştırmış. Sus benim diye oğlum.
Ne yap karıştırdığını ben biliyorum.
Tencereleri Aman sus ben de diye.
Sen karışma Yasemin.
Sizi alçak, sizi ırz düşmanı namussuzlar, ikinizi de öldüreceğim.
Allah'ım tencereleri karıştırmış.
Erol! Muzaffer elini kana bulama, tabancayı elini.
Amanın alayım yapma.
Yasemin gel gel gel. Gel.
Aman diyorum.
Yapma.
Sana bulama Muzaffer! Babacığım yapma! Kocacığım, kocacığım yalvarırım.
Aman Allah'ım, bu iş ya tımarhanede ya hapishanede biter.
Bu güzel barışmanın şerefine içelim.
Hey ay çek.
Hüsamettin Beyefendi ile benim aramda sadece ticaret anlayışımızdaki bazı ufak tefek nüans farkından doğan küçük bir ihtilaf vuku bulmuştu. Buna dargınlık adını vermen biraz mauvaise foi olmaz mı?
Vallahi kardeş ha, ben bunun fanfinfon tabirini bilemem ama bizim lügatçelerde bu işe esnafça kavga derler. Hayınca biz itiştik, tepiştik, akıştık, en sonunda çocuklarımızı ev vermeye ve de ortak bir firma kurmaya karar verdik. İhracat bende, ithalat sende olursa, ben de bu cimrilik sizde de bu fanfinfon oldukça katiyen sırtımız yere gelmesin ya. <laughs>
Ortaklığımızın ve çocuklarımızın şerefine.